Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Grup toplantısı sonrası grup başkanvekilleriyle bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan, kurmaylarına talimatlar verdi. Erdoğan'ın seçim stratejisi belli olurken, kabinede yer alan bakanları on dört Mayıs'taki seçimlerde milletvekili adayı olarak gösterecek. Türkiye, on dört Mayıs'ta sandık başına gidiyor. Seçime kısa bir süre kala parti liderleri, yol haritasını belirlemeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da seçim için çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, dün Birleşmiş Milletler'de partisinin grup toplantısı sonrası grup başkan vekilleriyle bir araya geldi. Meclis çalışmaları hakkında bilgi alan Erdoğan, kurmaylarına talimatlar verdi. Grup başkan vekillerine seçimlere yönelik değerlendirmelerde bulunan Erdoğan'ın, iki bin yirmi üç seçimlerinin kritik bir seçim olduğunu belirterek, bakanları, büyük şehirlerden milletvekili adayı göstereceğim, dediği öğrenildi. Erdoğan'ın, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar gibi isimlerin Kahramanmaraş, Adıyaman ve Hatay için milletvekili adayı olarak düşündüğü iddia edildi. Kabinede yer alan bazı bakanların milletvekili adayı gösterilmesi durumunda, milletvekili olacak bakanlar dokunulmazlık kazanacak. Erdoğan'ın, grup başkan vekilleriyle yaptığı toplantıda, üç dönem kuralının uygulanıp uygulanmayacağına yönelik grup başkan vekillerinin sorusu üzerine, üç dönem kuralını uygulayacağım. Ancak bunun istisnaları da olacak, ifadelerini kullandığı ortaya çıktı.